Peki gerçekten bunu verdiğine üzülmedin mi? Açık konuş.
Ne? Ne demekmiş o?
Yani düşünsene, bir anda bir sürü para gitti. İçine dert olmuştur şimdi.
Öyle mi? Sen beni cimri mi sanıyorsun?
<laughs> Hayır baba, sadece şaka yapıyordum.
Peki.
Bu arada uzun zamandır dilek listemde olan bir şey var. Aslında daha önce Virat'a da bundan bahsetmiştim. Ama bu aralar beni gözü görmüyor tabii. Söylediğimi çoktan unutmuştur. Dileğimi yerine getirir misin baba?
Sen sadece söyle yeter. Bugün bütün dileklerin yerine gelecek.
<laughs> Emin misin? Çünkü almanı isteyeceğim şey gerçekten pahalı. Bundan daha fazla para gider yani.
Yine bana cimri mi diyorsun yani? Ne zaman cimrilik yaptım ben?
Hayır canım. Hayır öyle değil baba. Sadece diyorum ki istediğim şeyi almak için bana verdiğin bu zarftaki paranın on katı falan lazım.
On katı değil. Akıl lazım. Senin için bu partiyi düzenleyerek hata yaptık. Bunu hiç istememiştim. Çünkü çok gereksiz bir jest olacaktı. Ama Virat da beni hiç dinlemedi. Kayınpederin sana çok fazla saygı gösteriyor. Üstelik sana para veriyor. Ama sen hiç susmuyorsun. Daha on katı pahalı hediye istiyorsun.
Doğru yenge. Pahalı bir hediye verilmesini isteyen ben olsaydım bu anlaşılabilir bir şey. Ailem çocukluğundan beri pahalı hediyeler verdi. Çünkü ben çok zengin bir aileden geliyorum. Ama bu orman kaçkını küstah kız...
Sonali yenge, Sai farklı düşünüyor. O kendini gerçekten kraliçe sanmaya başladı.
Aa, bir dakika. İkiniz de önce beni dinleyin. Önce benim ne istediğimi öğrenin. Bir şey bilmeden konuşuyorsunuz.
Sus! Dinlemek istemiyoruz. Ninad'ı nasıl soymayı planladığını merak etmiyoruz.
Yapmak isteyen yapsın tabii. Onun gönlü olacak diye biz niye para harcayalım ki? İsteyen harcasın. Onu sürekli şımartan kimse, bütün gün onu öven kimse parayı da o ödesin.
Doğru.
Ama önce ne istediğimi dinleyin bir. Daha bir şey söylemedim ki. Bana kalırsa fikrimi çok beğeneceksiniz. Özellikle de siz ikiniz.
Tamam tamam peki. Söyle de bilelim. Ne istiyorsun söyle hadi.
Sizden istediğim şey hepinizin gözlerini biraz dinlendirmek. Yani almanı istediğim şey eve yeni bir televizyon.
Televizyon mu?
Şöyle net görüntü veren büyük bir H D televizyon.
Büyük televizyon mu? Harika olur.
O büyük televizyonun fiyatı ne kadar peki?
Yüz bin kadar.
Bana bak. Haberin var mı senin? O paranın ne kadar olduğunu biliyor musun?
Yenge, ben tıp öğrencisiyim. Bu kadar kolay sorular sorma bana. Yüz binde beş tane sıfır var. Yani birin yanına beş tane sıfır eklersek o televizyon alınır. Görüntü kalitesi de beş yıldızlı olur. Gözleriniz kesinlikle yorulmaz. Uzun uzun izlersiniz. Ayrıca akıllı televizyonlar aynı zamanda internete de bağlanır. Her şeyi görebilirsiniz. Hele o netlik. Oo, cam gibi olacağı kesin. O kadar net göreceksiniz ki ekranda gördükleriniz yanınızda gibi olacak.
Aa Sai, gerçekten mi?
Gerçekten. Televizyon dediğin zaten öyle olmalı.
Vay canına, vay canına. Yeni televizyon gelecek. Bütün gün çizgi film izleyeceğim.
Anladığım kadarıyla onun haberi yok. Bu Sai'nin okuldaki son yılı değil. Henüz ikinci yılını bitirdi. Yine de sen bütün gün ders çalışmadan televizyon mu izleyeceksin?
O konuda çok haklısın Paki abla. Ben de aynen dediğin gibi yapacağım. Ama hafta içi izleyemem. Sadece hafta sonu olur, dersten sonra. Sürekli olarak ders çalışmak da çok sıkıcı olabilir.
Bana kalırsa çok iyi düşünmüşsün Sai. O zaman şöyle yapalım. Televizyonu ben alayım. Uzun zamandır kimseye hediye almamıştım. Fırsatını bulmuşken alayım. Bu televizyon benden hepinize hediye olsun.
Abi, ne yapmak istediğini anlıyorum. Ama yaptığın teklif reddedildi. Bu televizyona herkes bir katkıda bulunacak. Televizyonu almak için herkes elini cebine atmak zorunda. Ayrıca seninle anne bana para vermiştiniz. Buradan yedi yüz rupi alıp kendim için kullanacağım. Dediğin gibi kendime bir kalem alacağım. Reçete yazmak için. Doktor olduğumda hastalarıma o kalemle ilaç yazacağım. Kalan parayla da televizyon için ben de katkıda bulunacağım.
Harika harika. Aşvini, sen onu Diwali alışverişine çıkarmıştın. Keşke ona o şahane altın yüzük yerine akıllı televizyon, H D televizyon falan gibi bir şey alsaydın yani. O zaman rahatlardı da bu kadar konuşmazdı belki.
Eski televizyonun nesi var peki? Gayet iyi çalışıyor. Onu neden atıyoruz?
Evet.
Hayır, ben öyle mi dedim? Eski televizyonu atalım dedim mi baba? Ben sadece şunu söylüyorum. Eve yeni bir televizyon alalım. O da akıllı televizyon olsun. Özellikleri olur, kanalları çok olur. Herkes izlerken çok keyif alır. İstediğimiz her şeyi izleriz yenge. Ve bundan sonra Mohit'i televizyonda görebiliriz.
Onu kocaman bir televizyonda net şekilde izlemek çok keyifli olur.
Mohit, televizyona mı çıkacaksın? Yaşasın yaşasın. Mohit televizyona çıkacak. Mohit televizyon...
Yeter. Nasıl yani? Mohit'i televizyonda görelim diye yüz bin rupi mi harcayacağız yani? Bu çok fazla değil mi? Gerçekten gerekli mi? Her gün görmüyor muyuz?
Bence de öyle. Hiç gerek yok. Kocaman televizyon gözümüzü bozar bizim. Ben istemiyorum. Gözlerim böyle iyi, anladınız mı?
Bizim için sorun yoktu. Ta ki seni Virat'la öyle sarılırken görene kadar. Artık televizyon izlemekten tiksiniyorum ben. Hiç çekemiyorum.
Evet, ben de öyle.
Yenge, Omi amcayla Sonali yenge aslında çok haklı. Bizim fotoğrafımız o televizyonun bütün uğrunu kaçırdı. Lütfen atın artık o televizyonu. Kurtulalım ondan.
Ne biçim konuşuyor bu? Bir insanın çenesi bu kadar düşer mi? Senin kadar utanmaz bir kızı görmedim.
Bak kızım, bu evde en az sen televizyon izliyorsun ama yeni bir televizyon isteyen de sensin.
Ben aslında sizi düşünüyorum bir kere. Ben Çavan ailesinin yaşam tarzı değişmeli diyorum.
Harika harika. Sen soyadını bile değiştirmemiş birisin. Çavan ailesinin yaşam tarzını düşünme.
Bunu sonra tartışabiliriz. Önce şu pastayı keselim.
Ama dayı, Virat henüz gelmedi. Beklesen iyi olur.
Ama eğer Virat gelmezse bütün gece burada onu mu bekleyeceğiz yani?
E, saatlerdir Virat'ın gelmesini bekliyoruz. Biraz daha bekleyebiliriz diye düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.